Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, İsrail'den çarpıcı Gazze kararı geldi. Hamas İsrail'i hezimete uğradı, hemen geri çekildiler. Kıymetli izleyenler, İsrail ordusu karada Hamas'la girilen çatışmalarda alınan ağır darbeler sonucu ilerleme sağladığı Gazze şeridinin kuzeyiyle şehirdeki bazı kritik noktalardan çekildi. Hamas'ın başlattığı Aksa Tufanı operasyonu sonrası İsrail'in Filistin'de yeniden başlattığı katliam saldırıları sürerken karadan Gazze'ye giren İsrail ordusundan çarpıcı bir açıklama geldi. İsrail ordusu Hamas'la girilen çatışmalarda ağır darbe alması nedeniyle daha önce karadan ilerleme sağladığı Gazze şeridinin kuzeyiyle şehirdeki bazı kritik bölgelerden geri çekildiğini açıkladı. Görgü tanıklarından alınan bilgiye göre İsrail güçleri Gazze şehrinin güneyindeki El Hadra ve Ez-Zeytun mahallesinden 3 kilometre batı yönünde konum değiştirdi. İsrail güçleri ayrıca Gazze şeridinin kuzeyindeki Cibaliya bölgesindeki Ebu Şerh kavşağından Gazze şehrinin merkezindeki Es-Saraya ile El Ceda caddesinde Dubayt kavşaklardan geri çekildi. İsrail askerleri araçları da Tel El Hava mahallesinden ayrılarak Gazze şehrinin batısındaki El Reşit Caddesi'nde konuşlandı. Saftavi, Ebu Şerh Kavşağı ve El Kerama bölgeleri İsrail güçleri tarafından büyük oranda tahrip edildi. Söz konusu geri çekilmeler En-Nasır Mahallesi, Şifa Hastanesi çevresi, Es-Saraya bölgesi ile Gazze şehrinin güneyindeki Es-Sabra mahallesinde Filistinli gruplarla yaşanan şiddetli çatışmaların ardından gerçekleşti. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.